Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda namaz sırasında bir yılan geldiğinde neler olduğunu anlatacağız. Arkadaşlar, küçük bir köyde mağrip vakti yaklaşıyordu. Güneş ufukta kırmızı ve turuncu bir örtü yayarak batmak üzereydi ve ezan sesi uzaktan yükseliyordu. Köy halkı evlerinden çıkıp camiye doğru gidiyordu. Fakat Abdullah'ın ailesi evlerinde namaz kılmaya alışkındı. Abdullah iyi kalpli ve sade bir insandı. Evi kerpiç duvarlar ve hurma kabuklarından yapılmıştı. Fatıma evin içinde namaz için yeri hazırladı. Temiz hasırları serdi. Bir fener yaktı ve odayı güzel kokuyla doldurmak için deve odunu yaktı. Fenerden gelen ışık duvarlarda gölgeler oluşturuyordu ve bu da eve çok cilveli ve huzurlu bir atmosfer veriyordu. Bilal, Abdullah'ın on yaşındaki oğlu, bugün çok heyecanlıydı. Küçük gözlerinde bir ışıltı ve kalbinde garip bir coşku vardı. Bugün ailesine ilk defa akşam namazını öğretecekti. Namazın yollarını babasından öğrenmiş ve günlerdir bu ana hazırlanıyordu. Abdullah namazın sadece bir ritüel olmadığını, aynı zamanda Allah'la bağlantı kurmanın bir yolu olduğunu söyledi. Bilal bugün imam olacağı için gurur duyuyordu. Ama aynı zamanda hata yapabileceğinden de endişeliydi. Bilal sabahleyin "Abbas, sesim titriyor mu?" diye sormuştu. Abdullah gülümseyerek elini Bilal'in omzuna koydu. "Bilal, Allah kalbindeki niyeti görüyor. Eğer samimiyetle çabalarsan sana mutlaka yardım edecektir." Fatıma da onu cesaretlendirdi. "Bilal, sen evimizin ayımsın. Bugün hepimiz senin sesinle Allah'a yakın olacağız." Ayşe, Bilal'in beş yaşındaki kız kardeşi, masum sesiyle, "Bilal kardeşim, çok iyi bir imam olacaksın. Senin arkanda duracağım," dedi. Bilal herkese teşekkür etti ve küçük beyaz şapkasını düzeltti. Aynaya baktı ve "Bugün benim sınavım" diye düşündü. "Allah bana yardım etsin." Ezan biter bitmez aile abdest aldı. Bilal ellerini yıkadı. Yüzüne su çarpıp saçlarını ıslattı. Elleri hafifçe titriyordu ama derin bir nefes aldı ve kendini toparladı. Allahu Ekber. Bilal yüksek sesle dua etti ve namaz başladı. Sesinde bir tedirginlik vardı ama samimiyeti apaçık ortadaydı. Abdullah sağında, Fatıma solunda, Ayşe de aralarında duruyordu. Herkes gözlerini indirip Bilal'in arkasında namaza katıldı. Bilal Fatiha'yı okumaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rab Alemin sesi odada yankılanıyordu. Yavaş yavaş okuyordu. Her kelimeye dikkat ederek. Sonra İhlas suresini okudu. Kulallahu ehad. Sesi artık güçlenmişti ve her şeyin yolunda gittiğini hissediyordu.
Birinci rekat tamamlanmıştı. Herkes rükuya vardı ve sonra secdeye gitti. Bilal'in kalbinde bir huzur vardı. Sorumluluğunu iyi bir şekilde yerine getirdiğini hissediyordu. Secdede üç kez Sübhan Rabbil Mala dedi ve sonra ikinci rekta kalktı. Ancak ikinci rekatın secdesine varır varmaz garip bir ses duydu. Sanki bir şey sürünüyormuş gibi hafif bir hışırtı sesi, ilk başta rüzgarın sesi olduğunu sandı ama ses giderek artıyordu. Kulakları çınladı. Bunun ne olduğunu merak etti. Bilal secdeden başını kaldırdı ve ikinci rekatı tamamlamaya başladı. Bilal namaz kılmak için ayağa kalktı. Namazına odaklanmaya çalıştı ama hışırtı sesi artık daha da yükseliyordu. Tekrar secdeye vardığında elinin yakınında soğuk bir şey hissetti. Yavaşça gözlerini açtı ve seccadesinin yakınında hareket eden bir gölge gördü. Küçük bir yılandı bu ama gözleri parlıyor ve dili dışarıdaydı. Vücudu siyah ve gri renklerle kaplıydı ve yavaşça Bilal'e doğru ilerliyordu. Yılanın korkusu ve ailesinin kötülükleri Bilal'in yüreğine bir korku dalgası gönderdi. Kalbi hızla çarpmaya başladı ve elleri terledi. Bu nereden çıktı? Şimdi ne yapmalıyım? Diye düşündü. Abdullah'ın namazda deriyi yüzmemek gerektiği yönündeki sözlerini hatırladı. Ama yılan tehlikesi önündeydi. O anda Ayşe de yılanı gördü. Küçük çığlığı odada yankılandı. Yılan yılan ana. Fatıma hemen Ayşe'yi yakaladı ve susturdu. Sus Ayşe, namazımı bitirmeme izin ver. Ama Ayşe'nin korkusu dinmiyordu. Annesinin kollarında titriyor ve yılanı işaret ediyordu. Ammi bizi ısıracak. Abdullah durumu sezdi. Yılanın artık Bilal'e çok yaklaştığını gördü. Dili hızla dışarı çıkıyordu ve her an saldırabilirdi. Ama Abdullah namazı yarım bırakmanın doğru olmadığını biliyordu. Bilal namaza devam et. Abdullah pustakun leje. Allah bizi korur, dedi. Bilal başını salladı ama sesi titremeye başladı. Teşehhüd için oturdu ve El Tehiyetullah okumaya başladı. Ama gözleri yılana dikilmişti. Yılan şimdi ayaklarının dibindeydi. Bilal ayaklarını hafifçe hareket ettirmeye çalıştı. Ama yılan hareket etmedi. Küçük gözleri Bilal'e sanki ona meydan okuyormuş gibi bakıyordu. Bilal, korkma. Allah seninledir, dedi Fatıma alçak sesle. Ama Bilal'in korkusu artıyordu. Aklında sorular dönüyordu. Yılan beni ısırırsa kaçmaya çalışırsam namazım bozulur mu? Babasının zor zamanlarda Allah'a güvenilmesi gerektiği yönündeki sözlerini hatırladı. Abdullah odanın köşesinde duran küçük bir sopa gördü. Yavaşça ona doğru hareket etmeye çalıştı. Ama yılan onun hareketini fark etti. Yılan bir şey hissetti ve tısladı. Sesi odada yankılandı ve Ayşe tekrar ağlamaya başladı. Abdullah temkinliydi ve Fatıma bunun tehlikeli olabileceğini söyledi. Ama Abdullah cesaretini kaybetmedi. Asayı yılanın önünde salladı ve yılan geri çekilmeye başladı. Ama sonra yılan aniden Abdullah'a saldırmaya çalıştı.
Bilal hemen namazını bitirip Abdullah'a yardım etmek için ayağa kalktı. Asayı kaptı ve yılana sertçe vurdu. Yılan yaralandı. Hızla duvara doğru koştu. Abdullah ve Bilal birlikte asayı duvardaki deliğe soktular ve yılan kayboldu. Herkes rahat bir nefes aldı. Tehlike geçmişti ama Bilal'in kalbinde garip bir his vardı. Bu yılanın sıradan bir yılan olmadığını hissediyordu. Gözlerinde onu rahatsız eden garip bir parıltı vardı. Gece karardı ve yatsı namazı vakti geldi. Aile yeniden toplandı ve namaza hazırlandı. Bilal hala gergindi. Akşam dönebileceğini düşünüyordu. Ama Abdullah onu teselli etti. Bilal, olan oldu. Şimdi cesaretle dua et. Allah bizim yardımcımızdır. Bilal Allahu Ekber diyerek yatsı namazına başladı. Sesi artık eskisinden daha emindi. Fatiha ve Nas suresini okudu. Aile onun arkasında bir sıra oluşturdu ve hepsi sessizce namaza katıldı. Ancak Bilal ikinci rekatın secdesine girer girmez aynı hışırtıyı tekrar duydu. Kalbi çarpmaya başladı ve yavaşça gözlerini açtı. Aynı yılan tekrar belirdi. Bu sefer daha yakın ve daha tehlikeli görünüyordu. Gözleri parlıyordu ve Bilal'e doğru geliyordu. "Abba yine geldi," dedi Bilal alçak sesle. Abdullah bastonu aldı ve kendinden emin bir tonla, "Namaza devam et Bilal, Allah'a inan," dedi. Aile namaza devam etti. Ama yılan Bilal'in ayaklarına ulaştı. Bilal ayaklarını biraz oynattı ama yılan kıpırdamadı. Sonra yılan aniden başını kaldırdı ve Bilal'e sanki bir şey söylemek ister gibi baktı. Bilal namazını bitirip yılana baktı. Yılan aniden insan sesiyle "Çok dindarsın Bilal," dedi. Aile şaşırdı. Yılan konuşuyordu. Fatıma şaşkınlıkla sordu. "Ben yılan değil, şeytanım," dedi ki, "Sizi namazdan saptırmaya gelmiştim ama hepiniz sebat ettiniz. Benim tarafımdan saptırılmadınız. İmanınız güçlüydü. Siz kazandınız, ben kaybettim." Bilal şaşkınlıkla sordu. "Siz bir şeytansınız." "Evet. Ben Adem'e secde etmeyi reddeden şeytanın ta kendisiyim. Sizi korkutmaya çalıştım ama sizin imanınız güçlüydü. Keşke benim imanım güçlü olsaydı ve Adem'e secde etseydim. O zaman bugün ben de cennette eğleniyor olurdum. Yazık." Bunu söyledikten sonra şeytan kayboldu. Aile rahat bir nefes aldı. Abdullah, "Bugün şeytanın bizi kandırmaya çalıştığını gördük ama güçlü bir iman onu yener," dedi. Bilal, "Baba, Allah'ı anarak korkum sona erdi. İşte imanın gücü dedi. Abdullah gülümseyerek Fatma Ayşe'ye sarıldı ve bu imtihanda bizi başarılı kıldığı için Allah'a şükretmeliyiz dedi. O gece aile birlikte dua etti ve Allah'tan imanlarını güçlendirmesini diledi. Bugün Bilal için unutulmazdı. Her korkunun dua ve imanla yenileceğini öğrendi. Herkes uykuya daldığında, Bilal bugünkü olayı hayatının geri kalanında hatırlayacağını düşündü. Küçük dünyasında Allah'a iman ve duanın gücüyle her zorluğun kolaylaştığını öğrenmişti. Gece karardı ve köy sessizliğe gömüldü. Ama Bilal'in kalbinde yeni bir huzur vardı. Arkadaşlar, bugünkü videoda hepsi bu kadardı. Daha fazla video izlemek için Allah ki Kudret kanalına abone olun ve ayrıca zil simgesine tıklayıp hepsine tıklayın. Teşekkürler.
Yeah. Yeah.